Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar yabancı yatırımcı geldiği zaman hangi şirketleri ağırlıklı olarak alabileceğini anlatmaya çalışacağım. Bu şirketlerle ilgili bir fikriniz yoksa da sizler hangi fonlar üzerinden bu şirketleri alabilirsiniz onları konuşacağız. Yalnız şunu söylemek istiyorum, video biraz uzun olabilir. Çünkü ondan önce piyasada yanlış konuşulan, yanlış bilinen bazı şeyleri sizlere anlatmak istiyorum. Aklınızda soru işareti kalmaması adına eğer zamanda olursa bu şirketlerin ne yapacağım sizlere teknik analizini anlatmaya çalışacağım. Tabii videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. İsterseniz fazla video uzamadan gelin hep beraber o fonları, o şirketleri hızlı bir şekilde nedenleriyle beraber konuşalım. Sizlere ilk önce ülkemizde konuşulan yanlış bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar Standard Poor's, Moody ve Fitch Türkiye'nin kredi derecelendirme notlarını veriyorlar ve daha dün cuma gecesi Moody's'ten bir derecelendirme notu beklenirken Türkiye'nin kredi notuna ilişkin değerlendirme yapmadıklarını açıkladılar. Aslında bu olay çok fazla abartıldı bana göre. Neden? Moody's şunu demiş olabilir: Türkiye kendi yolunu bir çizsin, biz yine izlemeye devam edelim. Ona göre de bir kredi notu biz kendimiz verebiliriz diyebilirler. Bu Twitter'da çok fazla gündem oldu. Ben bunun bu kadar abartılması gerektiğini düşünmüyorum. Sonuçta arkadaşlar siz belli bir yol daha kat edemediniz. Bu kurumlar ne yapıyorlar? Sizleri izliyorlar. Ona göre notlarınızı düşürüyorlar ya da yükseltiyorlar. Bu da yabancı yatırımcı için gerçekten dikkate değer notlardan bazıları ya da dikkate aldığı konulardan bir tanesi diyebiliriz. Ben şunu söylemek istiyorum. Bakın biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak şu an yatırım yapılamaz düzeyin de altındayız. Şu an görmüş olduğunuz sarı kutucukların içerisindeki notlar Standard Poor's, Moody's ve Fitch tarafından verilmiş notlar. Burada yabancı yatırımcı ne yapıyor? Sizin bu notlarınıza bakıyor arkadaşlar. Sadece ekonomik anlamda bu konulara bakmıyorlar. Aynı zamanda ülkenizdeki adalet sistemine bakıyorlar. Ülkenizdeki farklı konulara bakıyorlar. Yani yabancı yatırımcı diyor ki ben buraya yabancı yatırımcı olarak geldim. Yatırımımı yaptım. Olası bir sıkıntıda yarın kendi yatırımlarımı alıp çıkabilir miyim? Bunlara da çok dikkat ediyorlar. Burada şunu söylemek istiyorum. Bakın özellikle son zamanlarda piyasada, yani Twitter'da, sosyal medyada çok yüklü miktarda yabancı yatırımcı alım yaptı, yabancı yatırımcılar geldi gibi konular görüyorum. Kesinlikle alakası yok. İster istemez arkadaşlar buradaki fırsatı değerlendirmek isteyen mutlaka, çünkü borsamız dolar bazında bence bana göre hala ucuz. Özellikle şirketlerimiz, büyük şirketlerimiz bana göre hala ucuz. Buraya gelip yatırımlarını yapar.
Ama önemli olan burada kalması arkadaşlar. Yani yabancı yatırımcının burada kalabilmesi. Zaten vurkaç için gelenlerden çok fazla bir şey bekleyemezsiniz. Bunu da özellikle bu Standard Poor's, Moody's ve Fitch notları üzerinden değerlendirmekte fayda olduğunu görüyorum. Yalan yanlış işte ülkeye yabancı yatırımcı geliyor, borsadaki şirketleri sildiler, süpürdüler gibi söylemler gördüğüm zaman açıkçası ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Neden? Bakın burada bize verilen notların açıklamasına gelip baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Yüksek kredi riskiyle birlikte yüksek spekülatif seviye, güvenlik marjı sınırlı, mevcut finansal yükümlülükler karşılanabilir ancak devam eden ödeme kapasitesi ticari ve ekonomik çevrede bozulmaya karşı kırılgan. Yani adam şunu söylüyor. Diyor ki sen hala kardeşim ülke olarak yatırım yapılabilecek düzeyde değilsin. En küçük bir sıkıntıda senin ekonomin büyük bir zarar alacak durumda. Aynı zamanda dikkat ettiği konulardan bir tanesi de, yani yabancı yatırımcının baktığı konulardan bir tanesi de bakın buradaki bizim bulunmuş olduğumuz gri liste konusu. Burada FATF arkadaşlar yılda 3 kez suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanı ile mücadele gibi konularda ne yapıyor? Yetersiz kalan ülkeleri açıklıyor. Allah aşkına bakın. Yani bizim bulunduğumuz şu ülkelere bir bakar mısınız? Yani şunu hep söylüyorum. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yani bu listede bulunmayı gerçekten hak etmiyoruz. Çünkü yapılan değerlendirmeler sonucunda, yani bu adamların yaptığı değerlendirme sonucunda ne yapıyor? Ülkelerin kara para aklama, terörizmin finansmanı ve kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanı ile mücadele eksiklikleri olduğu kanaatine varsayılması halinde ilgili eksiklikleri iyileştirici aksiyonlar alarak gidereceği taahhüt eden ülkeler gri listeye alınıyor. Yani bizler 2022'de bu listeye, 2021'de galiba bu listeye girdik ve hala bu listeden çıkamadık. Mehmet Şimşek ne yapıyor? Bu listeden bizi çıkarmaya çalışıyor. Zaten son zamanlarda özellikle İçişleri Bakanlığı'nın da yaptığı operasyonlarda görüyorsunuz. Yani o kadar fazla İstanbul'da Interpol tarafından aranan kırmızı listede insanlar var ki resmen adamlar hepsi bizim ülkeye yerleşmiş bir durumda. Bu da bakın yabancı yatırımcının ne yapıyor? Dikkatinden kaçmıyor arkadaşlar. Ben hep söylüyorum. Yabancı yatırımcılar aptal değil, matematik bilmeyen insanlar değil. Yani koskoca milyar dolarlık, milyon dolarlık fonları yöneten adamlar ya da kendi kişisel servetini yöneten adamlar hemen gelip sizin ülkenizdeki şirketler ucuz diye yatırım yapmaz. Adam ne yapar? Senin gelir burada kredi notuna bakar. Adam ne yapar? Gelir senin burada hangi listedesin ona bakar. Yani yarın yatırım yaptığı zaman hemen çıkabilir miyim ona bakar. Önemli olan bunlar arkadaşlar. O yüzden sosyal medyada çok fazla yabancı yatırımcı geldi, yabancı yatırımcı bu kadar aldı sattı gibi söylemlere çok fazla inanmayın. Önemli olan dışarıdan bakıldığında ülkenin genel görünümü. Bunlar yani yatırım için genel görünümü, bunlar çok önemli şeyler. Ben bunu daha önce de sizlere gösterdim. Bakın bizim ülkemizde şu an borsamızda gerçekten yıllık yatırımcı sayısına baktığımız zaman güzel bir yükseliş söz konusu. Bu hepimiz için çok güzel bir şey, umut vaat eden bir şey. Ancak burada 8 milyon hatta 9 milyona yakın yatırımcı da olsa bunların tamamı ne yazık ki Uzun vadede gerçekten borsayı anlayabilen insanlar değil. Bunların içerisinde dün de bahsettim. Öğrenciler var, özellikle halka arzlardan para kazanmak isteyen insanlar var ya da annesinin babasının adına hesap açmış insanlar var. Yani bu 9 milyonun arkadaşlar nereden baksanız belki de 5 milyonu tamamen burada kalmak için hesap açan insanlar değil. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Yani borsada yatırımcının artması demek borsanın iyi yerlere gideceği anlamına gelmez. Bu kesinlikle yanlış konulardan bir tanesi. Peki asıl konumuza dönecek olursak bunları konuştuktan sonra isterseniz gelin bu fonlarımızı, şirketlerimizi konuşalım. Yani yabancı yatırımcı şu an hangi şirketlere, hangi fonlara giriyor ya da hangi şirketlere giriyorsa da ben bu şirketlerle ilgili bir fikrim yok diyorsan bu anlatacağım fonlara dikkatli bir şekilde bakmakta fayda var. Yani dikkatli bir şekilde bakabilirsin. Arkadaşlar özellikle son zamanlarda yabancı yatırımcının giriş yaptığı yerlerden bir tanesi bankacılık endeksiydi. Zaten bunu eminim hepiniz çoğunuz duymuşsunuzdur. Diğer sanayi endeksleri olmasına rağmen, farklı endeksler olmasına rağmen yabancı yatırımcının hızlı bir şekilde topladığı endeks arkadaşlar ya da şirket diyelim bankacılık şirketleriydi. Bakın bankacılık şirketlerini diğer endekslerle de kıyasladığınız zaman aradaki farkı göreceksiniz. Dolar bazında gerçekten diğer endekslere rağmen çok çok iyi durumdalar ve özellikle Twitter'da ben size bu grafiği göstermiştim. Grafiğin formasyonu yani momentumu çok güzel. Orta ve uzun vadede 436 dolarlık yani ortalama bu seviyelerden %38'lik bir yükseliş görebiliriz. Peki hocam ben bankacılık endeksini anlamıyorum, bankacılık endeksini bilmiyorum, genelde fonlara yatırım yapıyorum diyorsan ADP kısaltmasıyla Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu var arkadaşlar. Bakın fonun getirisine baktığınız zaman demin de ifade ettiğim gibi yabancı yatırımcıların da etkisiyle fonun son bir aydaki getirisi tam %24. Yani o kadar yüksek bir getiri ki bir fon için. Hani sıradan fonlarda bunu göremezsiniz. Özellikle bankacılık endeksine arkadaşlar çok hızlı bir şekilde giriş söz konusu. Yani o şirketlere giriş söz konusu. Bu da ne yapıyor? O şirketlere yatırım yapan fonlara yansıyor. Burada kendiniz bu fonu detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Kendiniz detaylı bir şekilde gelip burada inceleyebilirsiniz. Tefas üzerinden ADP kısaltmasıyla Ak Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi TL fonu içerisinde isminden de anlayacağınız üzere ağırlıklı olarak zaten banka şirketleri var. Ama burada getiriler gerçekten hani özellikle bir aylık getiri yabancı yatırımcının bankalara olan yatırımlarını bizlere gösteriyor. İkinci fonumuz ne derseniz, yani şirketleri de anlatacağım ama hani ben şirketlere yatırım yapmayı bilmiyorum, özellikle fonlar üzerinden yatırım yapıyorum diyorsanız Garanti Portföy BIST 30 Endeksi hisse senedi TL fonu. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Siz Garanti Portföy'den ziyade farklı olarak BIST 30 endeksine işte yatırım yapan farklı fonları ne yapabilirsiniz? Değerlendirebilirsiniz. Peki neden özellikle bu fonları seçtim derseniz bakın arkadaşlar.
Yabancı yatırımcı geldiği zaman direkt sizin yan kağıtlarınıza, yan tahtalarınıza giriş yapmaz. Özellikle Türk Hava Yolları gibi, Ford Otosan gibi, Tüpraş gibi, Aselsan gibi büyük şirketleriniz durduğu yerde ülkenizin riski tam olarak belli bile değil. Yabancı yatırımcı gelmiş, yan tahta ürüne girer mi? Girmez. Bu mantıksız olur. Ne yapar adam? Senin ilk önce ister istemez ülkendeki konjektürü okuduktan sonra garanti olan kağıtlara girer. Ondan sonra dağılımlarını yapar. Burada ben bu şirketleri bilmiyorum diyorsan, BIST 30 endeksindeki şirketlere yatırım yapmayı bilmiyorum diyorsan ne yapacaksın? Buradan gelip Tefas üzerinden BIST 30 endeksine, yani o şirketlere yatırım yapan fonları inceleyeceksin. Zaten bakın size bir tablo göstermek istiyorum. Yabancıların en çok alım yaptığı hisselere baktığınız zaman bakın burada Türk Hava Yolları başta olmak üzere Tüpraş, Akbank, işte efendime söyleyeyim Aselsan gibi, yani BIST 30 endeksinde ağırlıklı olarak bulunan şirketlerde yatırım yapmışlar. Buradan kendiniz de ne yapabilirsiniz? Videoyu dondurup bakabilirsiniz. O yüzden şunu söylüyorum. Ben özellikle endekste eskisi gibi hani uçtum kaçtım modunun olabileceğini düşünmüyorum. Olsa da arkadaşlar özellikle BIST 30 endeksindeki şirketlerin en azından bazılarının tabii ki orada araştırmak da önemli, İyi bir şekilde yükselebileceğine inanıyorum. Bu yükselişin endeksin tamamına dağılabileceğini de pek düşünmüyorum. Burada dediğimiz gibi yeni yatırımcılar, yabancı yatırımcılar ne yapacaktır? Bakın görmüş olduğunuz gibi BIST 30 endeksinde bulunan kaliteli şirketlere yatırım yapacaklardır. Demin de nedenleriyle zaten sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Ben iki tane fon öneriyorum sizlere. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırmanızı yapın. Özellikle son zamanlarda bankacılık hisselerinde çok güzel girişler var. Aynı zamanda yabancı yatırımcının da en çok tercih ettiği şirketler olan BIST 30 şirketlerine de siz kendiniz ne yapabilirsiniz? Zaman ayırabilirsiniz. Bilmiyorsanız da bu fonları değerlendirebilirsiniz diyorum. Şimdi fonlardan sonra isterseniz gelin sırasıyla bir de şirketlerimizi konuşalım. Yabancıların en çok alım yaptığı şirketlerden bir tanesi olan Tüpraş'ı sizlere göstermek istiyorum. Aslında ben videolarımda biliyorsunuz ağırlıklı olarak Tüpraş'tan sürekli olarak bahsediyorum. Gerçekten yabancı alımlarıyla, teknik anlamdaki yani alınabilir durumuyla beraber özellikle önümüzdeki dönemlerde ben Tüpraş'ın ve aynı zamanda biliyorsunuz güzel de temettüler veriyor Tüpraş. Önümüzdeki dönemlerde çok daha iyi fiyatlara gidebileceğini düşünüyorum. Aslında burada arkadaşlar tam anlamıyla bir temel analiz yapmak istemiyorum. Çünkü video çok fazla uzar. Ancak benim özet raporlarda genelde baktığım şeylerden bir tanesi de FAVÖK marjı. Yıllık olarak FAVÖK marjının %46 olduğunu görüyoruz. Bu da bizler için iyi. Çeyreklik satışlar, FAVÖK ve çeyreklik net karına gelip baktığınız zaman özellikle ikinci ve üçüncü çeyrekte çok iyi yükselişler olmasa da bunu dördüncü çeyreğe yansıtmış durumda. Gerçekten satışlarıyla, FAVÖK ve net karıyla kaliteli güzel şirketlerimizden bir tanesi. Takas analizine gelip baktığımız zaman özellikle aylık yabancı takas değişimine gelin bakalım isterseniz. Bakın geçen senenin son çeyreğinden beri aslında yabancıların bu kadar fazla alım yaptığını görmüyoruz. Aslında şunu da söyleyebiliriz. Bakın son zamanlarda özellikle bir senede iki senede BIST'in çok güzel rally yaptığını biliyoruz. Ancak o rally'e rağmen aylık yabancı takas değişiminde gördüğünüz gibi çok fazla alımlar yok. Ama özellikle 2023'ün 10. ve 11. ayına baktığımız zaman ortalama tam 9 milyar TL'ye yakın yabancı takas değişimi var. Yani yabancı alımlar olduğunu görüyoruz. Bu da gerçekten Tüpraş'ı yabancıların yakından takip ettiğini ne yapıyor bizlere gösteriyor. Sizler de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ben daha önceki videolarımda teknik anlamda da temel anlamda da zaten Tüpraş'ı anlatmıştım. O videoları tekrar izleyebilirsiniz. Benim burada dikkat etmek istediğim, yani dikkatini çekmek istediğim durumlardan bir tanesi yabancıların özellikle son 2 ayda bu kadar yüklü alım yapma nedenlerinin ne olduğu. Bir de bizim arkadaşlar biliyorsunuz BIST tarafında bazı hisselerimiz çok ucuz kaldı ve özellikle yabancının da demin de ifade ettiğim gibi BIST 30 hisselerini değerlendireceğini söylemiştim. Tüpraş da o şirketlerden bir tanesi. Gelelim ikinci arkadaşlar şirketimize. İkinci şirketimiz de Aselsan. Biliyorsunuz dünya genelinde Türkiye'de dahil olmak üzere savunma sanayine özellikle çok fazla paralar aktarılmaya başladı. Bunun da en büyük nedenleri tabii ki ortamda oluşan gerginlik. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra Amerika-Çin'in gerginliği, aynı zamanda hemen yanımızda olan İsrail-Filistin gibi savaşlar ne yaptı? Bu alanlara sadece dediğim gibi Türkiye değil farklı ülkeleri de aktarmaya başladı. Aselsan da zaten bizim savunma sanayide gerçekten öncü liderlerimizden, şirketlerimizden bir tanesi ve farklı ülkelere de çok güzel ihracat oranlarına sahip. Burada arkadaşlar faaliyet verilerine gelip baktığım zaman yani fon pozisyonlardan ziyade size faaliyet verilerini söylemek istiyorum. Bakın yeni alınan sözleşmelere baktığımız zaman dolar cinsinde 2019'dan beri bu kadar yüksek bir yeni alınan sözleşme yok. Ancak özellikle 2023'te ve 2023'ün sonlarına doğru çok güzel bir şekilde yeni sözleşmeler imzalanmış. Aynı zamanda bakiye siparişlerine gelip baktığım zaman 2019'dan beri böyle bir mum olduğunu görmüyoruz. 11 milyar dolarlık bir bakiye sipariş toplam tutarı var. Gerçekten Aselsan önümüzdeki dönemlerde, yani özellikle bizim devletimizin de bu alandaki şirketleri desteklemesiyle beraber 49 TL gibi bir fiyatta ucuz kaldığını düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda bu fiyatları gerçekten biz bulamayabiliriz. Takas analizine gelip baktığım zaman aylık yabancı takas değişiminde bakın burada da Tüpraş'ta olduğu gibi 10. ve 11. aylarda ortalama 4 milyar TL'ye yakın bir alım olduğunu görüyorsunuz. Yani Tüpraş'ta olduğu gibi bakın geçen seneden beri özellikle böyle alımlar olmamasına rağmen yabancıların BIST 30'daki kaliteli şirketlerimizi yüklü miktarda topladığını görüyoruz. Tabi bunların ben önümüzdeki dönemlerde çok çok daha artacağını düşünüyorum. Nedenleriyle beraber zaten size anlattım ve büyük şirketlerde olmanın arkadaşlar artılarını size ifade ettiğimi düşünüyorum. Bir diğer şirketimiz de BİMAŞ. BİMAŞ'ın belki fiyat kısmında arkadaşlar biraz pahalı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak burada özet raporuna gelip baktığınız zaman gerçekten çeyreklik satışları, FAVÖ'yü, net karı ile beraber çok güzel bir bilançoya sahip. Bunun önümüzdeki dönemlerde ne olacağını tabii ki bilemeyiz. Ancak ben hep söylüyorum, gıda ve perakende sektörü hangi ülkede olursa olsun hep ön planda mutlaka olacaktır. BİMAŞ da bizim öncü şirketlerimizden bir tanesi. Takas analizine gelip baktığımız zaman aylık yabancı takas değişiminin diğer iki şirkete göre fazla olmadığını görüyoruz. Ancak yine de bakın 2023'ün arkadaşlar ikinci çeyreğinden beri alımların iyi bir şekilde olduğunu görüyoruz. Satışların da bir o kadar az olduğunu görebiliyorsunuz. Ben hep söylüyorum, BIST 30 ve BIST 50 endeksinde bulunan şirketlerin önümüzdeki dönemlerde özellikle seçimden sonra da yabancı yatırımcılarla beraber ve yeni gelen yatırımcılarla çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Burada sizlere elimden geldiğince fonları ve şirketleri anlatmaya çalıştım. Kendiniz çok daha detaylı bir şekilde bu anlattığım şirketlerin teknik ve temel analizini inceleyebilirsiniz. Bu fonları daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoyu dediğimiz gibi tekrar tekrar dinlemeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.